Şimdi biz bugün babamızla çok güzel bir suda doğuma eşlik ettik ama doğumda bebeği babamız karşıladı. Biz hiçbir şey yapmadık. O aldı, o anneyle ten tene temas yaptı. Ben babanın duygularını almak istiyorum. Çok güzeldi çünkü. Ama tabii ki e, mahremiyete e, saygı adına o anı maalesef video alamıyoruz. Babadan duygularını alalım.
Öncelikle benim bu konu hakkında hiçbir bilgim yoktu. Öncesinde tamamen eşime bıraktım ben bu durumu.
Evet.
Ee, o seçti nasıl doğum yapmak istediğini. Suda doğum istedi.
Evet.
Sonra Emel Hoca'yı araştırmış, bulmuş. Ee, heyecanla geldik. İlk başta biraz tutuktum açıkçası. Yani ne yapmam gerektiğini de bilmiyordum. Heyecanlıydım da. Ama daha sonra o ortamın sıcaklığı, samimiyeti bana biraz daha yardımcı oldu yani.
<laughs> Sen de bize çok yardımcı oldun.
Aynen. Çok farklı duygular yaşadık.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Evet, babamız eğitime katılmadı bu arada ama yine de çok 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 güzel bir koçtu.
Hı hı. Aynen. Hiçbir bilgi, benim hiçbir bilgim yoktu.
Doğum koçuydu.
Aynen. Hiçbir bilgim yoktu. Ona rağmen size ayak uydurabildim diye düşünüyorum yani.
Ay çok güzel oldu. Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Mutlu, huzurlu bir ömrünüz olsun inşallah.
Elinize sağlık.
Bunu canı gönülden söylüyorum.
İyi ki varsınız.
Hadi bakalım siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun.